Şimdi burada ne yapıyor bu firma? Şu anda bu makine çalışıyor. Bu, bu ne, yaptığı iş ne?
Bu makinenin yaptığı iş buradan pasayı alıyor, fabrikaya götürüyor. Fabrikada bunu yıkama yapıyor, zehirle karışıyor, getirip buraya atıyor. Bak, bunu tarım arazilerine tamamen, ya bak benim tarlamı tamamen basmıştı şu toprağa bak.
Evet.
Zehirli bak, ben dün buradan geçtim. Şurası, şuraya geçtim, geçemeyecektim, ölecektim.
Kok, kokudan.
Vallahi şey, kokudan şeye gideyim dedim yani, ilk yardıma gideyim dedim, mideyi mi yıkayacaklar, ne yapacaklar. Böyle bir şey, fena oldum. Ondan işte, işte bugün de gittim, şey yaptım, işte ilçe tarıma falan. İşte yani bu zehirli toprak, zehirli.
Şimdi,
Burada durması bile zaten şey galiba.
şimdi,
Hatta nereye gideceğim ben galiba?
şimdi şu aşağı kısım olduğu gibi senin tarlanın içine aktı öyle mi şimdi şu anda?
Heh. Ha, koy ya, bak bu kavaklar falan benim yerdeydi ya.
Bu
Ta işte bak oğlanlar falan hep benim.
abi firma sahiplerine söyledin mi bunları gelin buradan temizleyin dedi.
Geldiler baktılar dün işte.
Ne, ne dediler, temizleyecekler mi?
Ha. Ya eskidenmiş akmış öyle diyor. Eskiden olmu yani pasa, eski pasa mı olur? Burada bir şey yoktu. Bak kavaklar vardı. Pasa.
Şimdi, şimdi bunlar bu madeni buraya kurarken dediler ki biz dediler atık barajını yapacağız. Altına membran dökeceğiz. Yıkadığımız malzeme içinde kalacak. Kimsenin arazisine, havasına, suyuna, toprağına zarar vermeyeceğiz dediler.
Ne vermemiz bak şimdi bu toprak, bu dere yatağı burası bak başkanım, bak, dere yatağı buradan Yenişehir Ovası'na, içme sularına bu karışacak işte bu.
He. Evet.
Bak buradan dere yatağı burası. Bak bu dereyi gömdü. Burası böyle dereydi. Dereyi gömdü bak öyle gidiyor işte. Bu nereye gidecek?
Yani
Yenişehir'in içme sularına.
her şey lafta kaldı.
Eski şeyden
Söyle, sö- söyledikleri hiçbir şey yapmadılar o zaman.
yok mu hiç? Baksana nereye atıyor be ya.
Doğanın içine kimyasal karışımlı malzeme atılır mı ya, bırakılır mı? Buradan dediğin gibi yağmur suyuyla, seline bu demir boğayı aşağıda demir boğaya inecek bu.
Ya şimdi Demirboğa'ya gidecek. Ya Demirboğa'ya Yenişehir'de hastanenin yanından geçecek gidecek bu su.
Evet.